Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Minecraft Hunger Games'in şu anda hatırlamadığım bir bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. Ee, ve bu sefer görüyorsunuz ki şu çeviremiyorum. Ee, sağ üst tarafımda e, minimap var. Ee, minimap modunu yükledim. Ee, çok da güzel yani. Adamları, rakipleri falan göstermese bile gene de güzel ama iki, bir ve arka taraftan doğru kaçmaya kaçmaya başladım. Hemen tırman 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 tırman. Tırman. Aslında bir tane de başka bir minimap vardı. Onda e, rakipleri falan gösteriyordu galiba. Bilmiyorum artık. Neyse. Bunu yükledim ama şimdilik belki ileride minimap'i, minimap'i değiştirebilirim. Aslında bunu yüklemem de iyi oldu bir bakıma. E, haritadaki ne güzel işte görüyorum böyle haritada. Nerenin nereye gittiğimi falan, ileride ne olduğunu. Vallahi iyi oldu yani. <clears throat> Hop. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Tamam. Şunu giy. Şunu giy. Tekrardan elimize bunu alalım. Elimize alalım tekrardan. Of. Biraz kasıyor mu ne? Bilmem. Neyse kasıyor galiba ama. Şimdi bak şimdi kasmıyor. Hop, pantolonumuz da çıktı. Hop, şunu da giyelim. Tamam. Aslında var ya, dediğim gibi e, şeyleri de gösterse e, rakipleri falan gerçekten çok güzel olurdu. Onu gösteren de var. İleriki zamanlarda e, değiştirip onu da yükleyebilirim. Haydi bakalım. O şurada çok güzel chestler vardı. Hatırladığım kadarıyla. Arkamda da kimse kimse yok. Ve oraya gidiyorum. Bak şimdi bunu dedim de ilk benim ilk Hunger Games'im aklıma geldi. <coughs> Aynı buraya gitmiştik. Buradan chestleri falan bulmuştuk da. Hatta çok da iyiydik. Ee, benim işte ilk bölüm acemiliğime falan gelmişti. Oradan anca ikinci mi ne olabilmiştik. Bu arada ikinci demirimizi de bulduk. Çubuğumuzu da bulduk. Güzel. Altın bir tane kask bulduk. Müthiş. Şuradan şöyle tırmanalım. Oradaki chestleri de alalım. Haydi bakalım. O buradan değil. Şurası. Şurası. Şuradan. Hop hop hop. Oo, al al al. Çıkar şunu. Şunu. Hatta onu da değil, bunu yani. Daha mantıklı, makul bir seçenek. Adam var mı? Adam yok. Ee, Bunu indirince ne oluyordu? Ee, hiçbir şey olmuyor. Bir saniye. Çünkü başka chestler de var ama ne yapmak zorundayım? Atlamak zorundayım galiba. Bu arada adamlar da ölüyor. Çatır çatır. Ee, şu önümdeki chest'ten başka da chest var arkası, arkamda. Of, elmas. Şunu çıkar, şunu giy. Ee, ama elimize düzgün bir şey yok. Bir tane crafting bulursak çok güzel olur. Çok da iyi olur, çok da güzel olur. Tamam mı şimdi? Ha, işte burada. Aha, olsun. Olsun olsun, önemli değil. Oo, yerken bile kastı. Bence bu mod moddan dolayı şey yapıyor olabilir. Bu harita şeyi yükledim ya. Dedim zaten, görüyorsunuz şu an sağ üstte. Of, çatırt. Arada bir belki bu mod yüzünden kasmalar olabilir. Gerçi o da render'da zaten siz fark etmeyeceksiniz onu çünkü video renderlandığı için o kasmalar falan hep hepsi gidiyor onların. Yani normal video bu, ben oynarken şey oluyor o kadar yani. Sizin için bir sıkıntı yok. Ee, galiba sanırsam en alt tarafta o taşların orada bir chest daha vardı. Aa, şurada. Oraya gidiyorum. Aa, ona da bakmadan git. Aa, aa bir dakika. Aa, ben şey açtım galiba buraya. Ee, o kaldırdığım şey var ya, bak buraya ilk defa iniyorum. Burayı harbiden ilk defa iniyorum. Ee, sesim titredi. Titredim. Oo. Oo, hacı. Hacı. Hacı ben yaşadım. Eğer crafting varsa var ya. Uf var ya, değme yani. Değme benim şeyime. Şeyime değme. Tamam mı? Değmeyeceksin. Of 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 of. Of. Allah diyorum yani. Hiçbir şey demiyorum, Allah diyorum. Hmm. Şimdi buradan da gidiyoruz. Abi buraya bence bir crafting şarttı yani. Yani değil miydi? Var, buraya bir crafting koysaydım var ya. Yani tamam yani daha hiçbir şeye gerek yok yani. Şuraya bak ama şey çıkmadı. Dur bir tane şu soğuk çayımdan bir yudum çekeyim. İlk defa bir video esnasında ah, bir şey içtim. Hmm, Neyse hadi çıkalım. Şuraya falan bakayım de yok yani.
<coughs> Neyse şimdi bir crafting ara- arayalım. Bu arada sekiz kişiyiz. Ee, şu an çok da iyi bir durumdayım diyebilirim. Daha da iyi olabilir. Elmas kılıç yapabilirsem. Aynen. Çok da iyi olur. Çok da güzel olur. Tamam mı? Tamam. Hmm. Şuradan gidelim şöyle. Orayı da bak ilk buluşum yani. O kadar Hunger Games oynadım. Videoları demiyorum yani. Videonun dışında da oynuyordum da. Hop hop böyle iki saat böyle bata çıka gideceğiz. Neyse. Ucunda crafting varsa sıkıntı yok. Hmm, dediğim gibi orayı ilk defa fark ettim. Dikkatimi çekti ne bileyim. Ama iyi ki de bakmışız değil mi? Yani bakmasam yani bu kadar güzel itemlar boşa gidecekti. Şurada da bir chest. Onu gördüm yani, görmedim sanmayın. Artık yani bir nevi pro oldum da denebilir. Haydi bakalım gidiyoruz. Hadi şuradan. Ee, tamam. Onlar kalsın, gerek yok onlara. Bana crafting versen yeter benim için yani. Çok bir şey istemiyorum. Orada var mıydı crafting? Hmm, yoktu galiba ya. Aa, pasta var. Pastayı dibe koymuşlar. Manyak herifler. Orada pasta ne arar yani? Manyak mısınız? Yani diyorum size. Olmaz ki böyle şey yani. Burada crafting e, var var var. Şimdi hatırladım, olması lazım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam vardı. Fırın da var. Crafting. Oo. Oo. Çat. Çatırt. Ses çok açık galiba ya. Benim kulaklığımın sesi. Benim kulaklığın sesi galiba çok açık. Ama kısmak da istemiyorum. Dursun ya artık çatır çutur. Çat. Var ya kulağım yankılanıyor. Aa, aa oldu mu şimdi? Ol, olmadı. E, yokmuş. Dur şu kulaklığı biraz kısayım. Ha, dur bakayım. O çok kıstım. Tamam. E, crafting yokmuş burada. Hmm, şey var, fırın var ama crafting yok. E, çok güzel yani. Çok mantıklı ve müthiş yani. Ben hiçbir yorumda bulunmak istemiyorum artık buna. O orada isimler görüyorum.
Oo, kötü oldu bu. Bu çok iyi olmadı. Nerede bu isimler? Abi ben iniyorum. Yani isteyen istediğini yapabilir. Abi ben şuraya saklanayım en iyisi. Şuradan. Oo. Kapılar mapılar. Adamlar bence team. Adamlar bence team ve benim sonum geldi gibi mi? Galiba. Sonum geldi galiba. Neyse. Sorun yok. Geldiyse sonumuz çekeriz yani. <coughs> Ama bir kişi de almadan gitmek istemiyorum. Aa, yedi kişi kaldı. Oo. O yedi kişi gittiler mi? Allah Allah. Dur, sakin. Dur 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 dur. Çok heyecanlı. Al, al, al. Al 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 al. Abi öldük öldük. Öldük. <laughs> Of. Çok kötü öldük. Çok kötü, ne bileyim. Uf. Abi üç kişiye. Ama ayıptır yani. Hmm. Neyse şunlara bakalım. Geç, öbür adamlara bakacağım. Öf, vallahi kötü oldu. Ha, burada kapışma mı var? Kapışma mı var burada? Çok kötü oldu yani. Ben öldü zannettim. Heriflerin hiçbiri ölmemiş meğersem. Oha. Abi ben kafama var ya, ben kafamı burada crafting burada ya burada ya. Oo, ben gene fail oldum ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, çok salak bir iş yaptım. Önümdeki crafting'e bakmadım, görmedim. Bilmiyorum, birkaçınızı da kanser etmiş olabilirim. Bu pezevenklerin eline de şey verdik. Ama olsun, gene özür dilerim bunun için de. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.